Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bu kez farklı bir oyun ile beraberiz. Nazi dönemini anlatan, e, Nazi dönemlerine geçen bir oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Death of Spies'ı e, oynayacağız sizlerle. Bu e, iki bin yedi yılında çıkan Nazi e, hakkında e, senaryosu işlenen bir oyun. Naziler hakkında geçiyor e, oyunun senaryosu. Hani e, bu oyunu m, daha farklı oyunlardan ayıran özelliği ise tamamıyla Hitman'in e, yapımcılarının elinden çıkmış olması bu oyunun. Yani Hitman ve Kane Lynch The Hitman'ın e, ve Kane Lynch Dog Days'ın e, yapımcılarından çıkmış bu oyun. Onlar yapmış. Tabii ki e, pek fazla duyulmadı ve e, pek fazla bir satış başarısı da yakalayamadı. Artık buna biz e, satış pazarlama taktiği e, hani pek fazla işlemedim diyelim, öyle bir şey diyelim. Ancak günümüzde e, böyle bir oyun çıksaydı eminim patlama yapardı. Günümüzde biliyorsunuz ki Wolfenstein e, serisinden başka e, Naziler hakkında işlenen bir senaryo yok. Hemen başlayalım istiyorsanız. Ben de sizlerle birlikte e, ilk kez oynayacağım. Biraz göz attım ancak fazla değil. Hemen buradan normal deyip başlayalım. Haritamız ve gideceğimiz bölgemiz, e, şuradan başlayıp buradan e, karargahın içine girmemiz gerekiyor. Sanırım bir bataklıktayız. Öyle bir şey. Tamam. Bakalım. E, bu arada bu, e, video ilk izlenim, e, videosu. Tamamıyla bir seri olmayacak. Bilginiz olsun. E, şu anda susturucu silahımız var yanımızda. İyi. Tamam. Bıçak olarak. İyi. Tamam. Herhangi bir, e, başka bir şey yok.
Ha, şunu eklemek gerekirse biraz ağırlık olayı var galiba. Ağırlık olunca e, yürüyemiyor pek fazla hızlı. Başlayalım bakalım, e, nasıl bir ortam bizi bekliyor görelim. Oldukça iyi bir manzara, iyi bir ortam bizi karşıladığını söyleyebilirim. Hemen başlayalım. Etrafa bir bakalım. Gayet etraf iyi ya. Ortam çimen, ağaçlar, detaylandırma cidden iyi. Ama tabii ki iki bin yedi yılında çıkmış, yani, e, bu nesilde kapışamaz. Ama grafikleri yine gideri olduğunu söyleyebilirim sizlere. Tabii ki oyunun, e, harita sınır dışları biraz fazla büyütmüşler. Oraları biraz fazla, e, hani acemiye kaçmış gibi gözükse de yine ne yapalım? <laughs> Buradan oho, bu nasıl bir koşma böyle abi? Bu ne böyle abi? Acemi çaylak gibi koşuyor. Sen bir casussun abi ya. Yapma bunu ya. Senin gizli saklı koşman gerekiyor. Yapman lazım ya. Yapma böyle şeyler ya. Gözünü seveyim ya. Buradan susturucuyla halledelim bunları. Lan adam beni görmüyor lan. <laughs> Adam beni görmüyor, koşuyor ya. Hani tabii ki hani, e, yapay zekasının o kadar çok da iyi olduğunu söyleyemem sizlere. Sonuçta bu dokuz yıllık bir oyundan bahsediyoruz burada. Ama tabii ki, e, boş e, zamanların olduğun, olduğunda, e, vakit geçirilebilir. Eğlenceli bir oyun. Günümüzde pek böyle biliyorsunuz ki oyunlar yok. E, Nazilere, e, Nazi senaryosu olan bir oyunlar yok günümüzde Wolfenstein haricinde. İleride iki kişi daha var. Ancak oyun, e, hani iki bin yedi yılında çıkmış olmasına rağmen çok fazla bir, e, sistem istiyor. O yıla göre de olsa yüksek sistem istiyor. Size bir örnek, e, vereyim. Yaşadığım bir, e, şeyi anlatayım. Bu oyunu çok daha uzun bir süre önce almıştım. Daha uzun bir süre önce bu oyunu seriye, e, çekmeyi düşünüyordum.
Ancak, e, o dönemlerde, e, Nvidia GeForce dokuz bin dört yüz, e, bir gigabayt yüz, e, yüz yirmi sekiz bit yanılmıyorsam doğru, yüz yirmi sekiz bitlik bir gigabayt bir ekran kartım vardı. Onu, e, o varken bu oyun, e, en, en alt ayarlarda bile biraz da olsa, e, hafif bir kasabiliyordu. Tabii ki, e, biraz yüksek sistem istediğini söyleyebilirim ekran kartlarında. Hani biraz da oradan kaybetmiş olabilir satış açısından, bir şey diyemem. Nereye, nereye gidiyorsun kaptan? Kaptan nereye gidiyorsun kaptan? Kaptan nereye gidiyorsun? Kaptan beni bırakma. Heh. Tamam. Eyvallah. Hadi kolay gelsin. Heh, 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 heh. Yaylalar, yaylalar. <laughs> Aha. Vallahi yaylalara yaylalara geliyor abi. Bize geliyorlar. Dur şuraya geçeyim de aman aman aman. Aman aman. Bir geçsinler de ben onlara o zaman soracağım. Ben onlara o zaman soracağım. Bekle. Ben onlara o zaman soracağım. Ama niye bu kadar yavaş yürüyorsunuz abi ya? Niye bu kadar yavaş ya? Neden ya? Bak hala beni görüyor ya, gözü gözünü oyarım senin bak. Senin gözünü oyarım oğlum. Senin gözünü oyarım. Ona göre. Bir daha düşün gö- bakarken. Burada saklanıyordu adam, hala beni görüyor ya. Böyle saçmalık mı olur ya? Oo, çıkar çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Çıkar babayı. Baba, babayı çıkar abi. Çıkar babayı. Arkadaşlar hani burada e, dediğim gibi ooo bomba bomba attı. Oo! Oh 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 adam bomba attı abi abi en yakınına adam bomba atıyor, bu ne ya? Dediğim gibi arkadaşlar hani yapay zeka oldukça biraz hani alt seviyelerde. Bu yüzden hani e, oyunu kolayca bitirebilirsiniz. Şu anda yeniden en baştan başlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Dediğim gibi yapay zekası oldukça düşük. Askerler saçma sapan hareketler sergiliyor. Anlam veremedim bir türlü ama ama şu manzara benim çok hoşuma gidiyor. Hani şurada başlıyor yani. Tam şurada başlıyor. Tam burada başlıyor. Bu burası beni benden alıyor. Hani orası gerçek yani burası ben, beni benden alıyor. Şunun kafasına sıkacağım ya. O kadar adamları öldürdük öldürdük. Şu düştüğümüz hale bak. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Beni gördün de nereye gidiyorsun? Allah Allah ya Rabbi ya. Ancak şu kayalar oldukça güzel bir e, atmosfer sağlamış çevreye, ağaçlara. Hani bir e, koca bir dağ, dağın arasındaymışız gibi. Önce bunu vuracağım. Önce bunu vuracağım. Burada tek atışta kafa olmasa bile öldü ya la. O nasıl bir ölümdü öyle ya? Abi inanamıyorum ya, adam geldi. Kendi dibine bomba attı ya. Ha benim öldü, kendi ölmemi geçtim yani. Adam kendi yakınına bomba atıyor ya. Aa, bunlar demek ters dönüyor sonra. Güzel, hallettik. Yürü yürü yürü. Gazla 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 gazla. Burada bu arada arkadaşlar oyunun bir de e, menüsü var ancak biraz karışık. Gördüğünüz gibi burada e, seçebiliyorsunuz. Buradan bombaları falan alabiliyoruz. Mayın varmış. Mayına gerek yok. Tamam, e, şeyden çıkabilirsin. E, cesedini alabiliyor muyuz onunla? E, şey yapabiliyor muyuz? Üstüne alabiliyor muyuz onu? Üstüne, casus kılığına girebiliyor muyuz? Abi ben adamın kılığını istiyorum, cesedini istemiyorum ya. Ne yapıyorsun? Yapma gözünü seveyim ya. Şu gördüğünüz beni arkadaşlar, e, tamamıyla klavyeden e, kontrol ediyor ve oldukça biraz hani eski olduğu için biraz da e, zor.
Sanırım şimdi, e, kıyafeti değiştirdik. Güzel. Şimdi güzel bir casus gibi girebiliriz. Güzel. Umarım bizi kimse fark etmez. Yalnız bakın cidden oldukça ha, iyi yani. Rüzgardan biraz hani ağaçlar falan savruluyor. Gayet iyi yani. O da o, o yıla ya- göre yani gayet iyi düşünülmüş yani. Gördü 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 gördü. Çekerim emaneti, sağlarım adaleti. On... Abi bu ne ya? Her tarafta asker var. Abo üç mermisi kalmış abi. Orada onların ikisini almamız lazım. Oy, üç tane ne ya? dört tane ne ya? Abi o nasıl bir hareket? O adamın beli nerede abi? O adamın beli yok mu o adamın? O, o adamın beli pi- plastik mi abi? O ne öyle ya? <laughs> Bu ne abi? Şu bele bak. Dansöz sanki ya. Güzel, sanırım buradan gidebiliriz.
İn bakalım yavaş yavaş. İn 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 in. Ya sen nasıl artıyorsun? Yerde gidiyorum oğlum. Yerde gidiyorum lan. Solucan gibi gidiyorum yerde. Ne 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 şey yapması oğlum, sen ne ne yapıyorsun ya? Ne oluyor oğlum oralarda? Ne oluyor lan orada?
In den Angriff!
Of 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 of. Allah be. Ah, ne yapalım arkadaşlar? Tabancanın mermisi bitti. Bitti oğlum, bitti. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu e, bir ilk izlenim videosuydu. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.